Çok eski bir zamanda yoksul mu yoksul bir dedecikle bir ninecik yaşarmış. Gençliklerinde de yoksullarmış ama o zaman hiç olmazsa güçleri yerindeymiş. Ormana ağaç kesmeye gider, mantar toplar, ateş yakar, en azından akşama sıcak bir çorba yaparlarmış. Yaşlılıklarında ise ormana gidemez olmuşlar. Minicik tarlalarında artık neyin mevsimi ise onu yetiştirip karınca kararınca yaşarlar, durumlarından da yakınmazlarmış. Mevsimlerden yazmış. Hava o kadar sıcak ve gökyüzü o kadar uzun bir zamandır bulutsuzmuş ki tarlaya baharda ektikleri bütün ürünler kurumuş kavrulmuş. Dedecikle nineciğin yiyecek bir şeyleri kalmamış. Bir tek ne olur ne olmaz diye bir kıyıya koydukları yarım çuval buğdayları varmış. Bir gün ninecik buğdayları sakladığı köşeden çıkarmış ve dedeciğe "Bunları al değirmene git, öğüt, ekmek yapar, birkaç hafta bununla yaşarız" demiş. Dedecik buğdayları kavak dallarından ördüğü sepetine koymuş, değirmenin yolunu tutmuş. Şansına değirmende fazla kimse yokmuş. Değirmenciye buğdayları vermiş, sonra da unu sepetine koymuş ve oradan ayrılmış. Bir an önce evine dönmek için hızlı hızlı yürümeye başlamış. Nineciğin fırını yaktığını, akşama sıcacık ekmek yiyeceklerini düşünüyormuş. Dedecik böyle dalgın dalgın eve giderken birden bir fırtına bastırmış. Dedecik aman kasketim uçmasın diye şapkasına sarılırken rüzgar sepetin içindeki unları alıp etrafa savuruvermiş. Sepet bir anda bomboş kalmış. Dedecik çok üzülmüş. Fırtına unlarla birlikte akşama sıcak ekmek hayalini de alıp götürdüğünden yüzü üzüntüden bir karış eve gelmiş. "Ne oldu? Neden böyle kederlisin?" diye sormuş ninecik. Yaşlı adam da olup biteni anlatmış. Ninecik çok kızmış. Elbette dedeciğe değil, iki zavallı ihtiyarla böyle oyun oynayan rüzgara kızgınmış. "Hemen yola çık" demiş dedeciğe. "Bu fırtınayı bulup ondan hesap sormak gerek. Bizim gibi iki yaşlı ihtiyarla oyun oynamaya utanmıyor mu?" Dedecik fırtınayı nerede bulacağını bilmese de karısına güvendiği için yola çıkmış. Onun dediği gibi fırtınayı aramaya başlamış. Kırları geçmiş, meraları dolaşmış, tarlaların ortasında yürümüş ama rüzgar da inadına hiç esmiyormuş. Sonunda ormana girmeye karar vermiş. Köylerinin yakınlarında büyük bir orman varmış. Yönünü oraya çevirmiş. Ormanda ilerlemeye başlamış. Birbirinden büyük ve yüksek ağaçların arasında orman giderek karanlıklaşıyormuş. Sonunda ormanın ortalarında bir yerde küçük ağaçsız bir alana ulaşmış.
Ağaçların arasından çıkar çıkmaz da birden rüzgarın esmeye başladığını fark etmiş. Küçük düzlüğün tam ortasında bir kulübe duruyormuş. Gitmiş kapıyı çalmış. Kapıyı yaşlı bir kadın açmış. Dedecik de yaşlıymış ama kapıyı açan kadına göre delikanlı bile sayılabilirmiş. "Burada ne arıyorsun delikanlı?" diye sormuş kadın. "Fırtınayı arıyorum." "Neden?" "Ondan şikayetçiyim." "Neden? Ne yaptı sana?" "Biraz unum vardı, bir esti alıp kırlara savurdu. Ondan unumu vermesini isteyeceğim." "Doğru yerdesin," demiş yaşlı kadın. "Burası rüzgarın evi. Ben de bütün rüzgarların anasıyım. Biliyorum çocuklarım bazen hırçınlık ve yaramazlık yaparlar. O yüzden senin zararını karşılayacağım. Merak etme. Birazcık bekle." Rüzgarların anası eve girmiş. Biraz sonra da elinde kocaman bir masa örtüsüyle kapıya çıkmış. "Bunu sana veriyorum. Bu sihirli bir örtüdür. Karnın acıktığında şu tekerlemeyi söylemen gerek. Örtüm, sihirli örtüm, yaşlı nineyi gördüm. Dedi ki bana 5'e kadar say, örtüyü yere yay, bütün dertler biter, açlığın gider." Dedecik yaşlı kadının yanından ayrıldıktan sonra ilk işi tekerlemeyi söylemek olmuş. Örtünün üzeri bir anda hayatta hiç görmediği kadar çok birbirinden güzel ve kokusuyla ağzının suyunu akıtan yemeklerle dolmuş. Dedecik az kalsın şaşkınlıktan aklını kaçıracakmış. Hemen karnını doyurmuş, sonra da eve doğru yola çıkmış. Ama evi uzakmış. Akşam ormanda gecelemek istemediğinden yolunun üzerine çıkan bir evin kapısını çalmış. Bu evde zengin bir kadın yaşıyormuş. Kadın zenginmiş ama başkalarının ellerindekini almaya çalışacak kadar da kötü kalpliymiş. Zaten zenginliğini zavallı insanlara yaptığı kötülüklere borçluymuş. "Tanrı misafiriyim, bu akşam sizin evinizde kalabilir miyim?" diye sormuş dedecik. Kadının çıkarı olmadan bir şey yapması hiç adeti değilmiş. Bu adamdan acaba ne alabilirim diye düşünürken elindeki örtüyü görmüş. "Bu nedir? Güzel bir örtüye benziyor," demiş. "Onun görüntüsünden çok yaptığı şeyler önemlidir," demiş dedecik. "Bak şimdi sihirli bir tekerleme söyleyeceğim, akşama yemek yapmana gerek kalmayacak. Örtüm, sihirli örtüm, yaşlı nineyi gördüm. Dedi ki bana 5'e kadar say, örtüyü yere yay, bütün dertler biter, açlığın gider." Daha 5'e kadar bile sayamadan örtünün üzeri yine bin bir çeşit yemekle, tatlıyla, meyveyle dolmuş. Kadının gözleri parlamış ama şaşırdığını belli de etmemiş. "Çok güzel," demiş sadece.
Yemeklerini bitirdikten sonra da adama yatacağı odayı göstermiş. Gece yarısı herkes uyuduktan sonra kadın dedeciye rüzgarın verdiği örtüyü gizlice almış, onun yerine de ona çok benzeyen başka bir masa örtüsü bırakmış. Ertesi sabah kalkıp kahvaltı etmişler. Dedecik örtüden tekrar yiyecek istememiş. Çünkü akşam örtünün sunduğu yemekler daha 3 gün yetecek kadar bolmuş. Onları yemişler, sonra da dedecik evine gitmiş. Karısına olup bitenleri heyecanla anlatmış. Ninecik de sabırsızlıkla tekerlemeyi söylemesini istemiş. Çünkü günlerdir yemek yemediği için karnı çok açmış. Örtüm, sihirli örtüm, yaşlı nineyi gördüm. Dedi ki bana 5'e kadar say, örtüyü yere yay, bütün dertler biter, açlığın gider. Ama örtü üzerinde ne yemek belirmiş ne de içecek, ne tatlı ne meyve. Sıradan bir örtü gibi serdikleri masanın üzerinde öylece duruyormuş. Ninecik çok kızmış. Anlaşılan bu rüzgar seninle oyun oynamaya devam ediyor. Ağzına öyle bir parmak bal çaldı. Bu daha da kötü bir şey. Hemen git ve ondan hesap sor. Utansın yaptığından. Dedecik de hiç dinlenmeden yola koyulmuş. Kırları, ovaları, tarlaları geçmiş, ormana gelmiş. Sonra da balta girmemiş ağaçların arasından ilerleyip düzlüğe çıkmış. Çıkar çıkmaz da rüzgarın estiğini fark etmiş. Gidip kapıyı çalmış. Yaşlı kadının gelmesini beklemiş. Sonra da olan biteni anlatmış. Kadına sitem etmiş. Kadın başını sallamış, bir şey demeden dönmüş, evine girmiş. Biraz sonra da kucağında bir kuzuyla gelmiş. Senin örtünün başına ne geldi bilmiyorum. Ama inan ki ben senin iyiliğini istediğim için o örtüyü verdim. Ne oldu? Örtü neden sana yemek vermiyor anlayamadım. Ama zararı yok. Şimdi bu kuzuyu al, yere bırak ve şöyle de. Kuzum, sihirli kuzum, aldım seni yaşlı nineden. Dedi ki bana 5'e kadar say, kuzuyu yere koy, bütün dertler biter, yoksulluğun gider. Adam rüzgarın evinden ayrılıp kadının dediklerini yapmak için can atıyormuş. Aceleyle vedalaşmış ve ormana girer girmez de kuzuyu yere koymuş, rüzgarın annesinin söylediklerini tekrar etmiş. Kuzum, sihirli kuzum, aldım seni yaşlı nineden. Dedi ki bana 5'e kadar say, kuzuyu yere koy, bütün dertler biter, yoksulluğun gider. Daha sözlerini bitirmeden kuzu sanki bir dereye girmiş de üzerini ıslatan sulardan kurtulmak ister gibi silkelenmeye başlamış. Sağa sola sallandıkça da etrafa postundan altınlar saçılıyormuş. Yaşlı dede gözlerine inanamamış. Ceplerini doldurmuş, hatta altınlardan heybesine de koymuş. Sonra da koşar adım eve doğru yola koyulmuş.
Şimdi bakalım ne diyecek benim aksi nineciğim diye düşünüyormuş. Rüzgarın anası bak ne güzel bir hediye verdi bize. O hiç bizim kötülüğümüzü ister mi? Ama tıpkı geçen sefer olduğu gibi hava kararmaya başlamış. Aslında dışarıda da kalabilirmiş ama ormandan kurt gelir kuzumu kapar korkusuyla yine geçen gece kaldığı kadının evine gitmiş, kapısını çalmış. "Aa dedeciğim hoş geldin" demiş kadın ve güler yüzle dedeyi içeri davet etmiş. Önüne güzel yemekleri, içecekleri koymuş. Dedenin eli boş gelmediğini biliyormuş. "Ninecik örtüye sevindi mi?" diye sormuş. "Ne gezer" demiş dede. "Sanırım rüzgarların annesi geçen sefer bize bir oyun oynadı. Burada örtü o kadar yemek sunmuştu. Ama ertesi sabah eve gidince hiçbir şey olmadı." Kadın şaşırmış gibi yapmış. Oysa örtüyü değiştirdiğini, dedeciğin heybesine yerleştirdiği masa örtüsünün sıradan bir bez parçası olduğunu pek de iyi biliyormuş. Çünkü asıl sihirli örtü ondaymış. "Peki" demiş, "Rüzgarın annesi ne dedi?" Dede olup bitenleri bir bir anlatmış. Kuzuyu odanın ortasına bırakmış ve tekerlemesini söylemiş. "Kuzum, sihirli kuzum, aldım seni yaşlı nineden. Dedi ki bana 5'e kadar say, kuzuyu yere koy, bütün dertler biter, yoksulluğun gider." Zengin kadın o gecede tahmin ettiğiniz gibi yaşlı adamın kuzusunu değiştirmiş. Ertesi sabah sevinçle eve giden adamı yine büyük bir hayal kırıklığı bekliyormuş. Kuzu sadece meliyor, altın falan da saçmıyormuş. Ninecik artık daha da kızgınmış. "Eğer hemen gidip sana böyle kötü oyunlar oynayan o kadına haddini bildirmezsen bu halimle ben gideceğim" demiş ve bastonunu aramaya başlamış. Dedecik de nineciği daha fazla kızdırmadan tekrar Rüzgar'ın evine doğru yola çıkmış. Kapıyı çalmış, sonra da kapıyı açan yaşlı kadına bağırmaya başlamış. Kendisiyle oyun oynamamasını, yardım etmek istiyorsa bir gün sonra ortadan kaybolmayan bir şey vermesini söylemiş. Yaşlı kadınsa hiç kızmamış. Dedeciğin geçen sefer yanından ayrıldıktan sonra neler yaptığını, eve nasıl gittiğini ayrıntısıyla anlatmasını istemiş. Adam da anlatmış. Hemen eve gitmediğini, hava karardığı için yolunun üzerindeki bir evde gecelediğini söylemiş. Bu evde iyi kalpli zengin bir kadının kendisini konuk ettiğini anlatmış. Rüzgar'ın annesi anladım der gibi başını sallamış, gülümsemiş. Sonra da bir şey demeden kulübesine girmiş ve elinde bir flütle çıkmış.
Bunun ne yaptığını şimdi anlatmayacağım. Senden yapmanı istediğim şey geçen sefer gecelediğin eve gidip bu flütü çalman. Dedecik Rüzgar'ın annesinin dediğini yapmış. Yine zengin kadının evine gitmiş. Gecelemek için kapıyı çalmış. Her seferinde dedecikten birbirinden harika şeyler çalan kadın da yaşlı adamı krallar gibi karşılamış. En güzel yatağını sermiş, en güzel yemeklerini yapmış. Bir taraftan da dedeciğin bu sefer yanında ne getirdiğini merak ediyormuş. Yemek bitince dedecik flütü çıkarmış ve çalmaya başlamış. Daha müzik sesi yükselir yükselmez birden odanın içinde eli sopalı adamlar belirmiş ve kocaman sopalarını kaldırıp kadının üzerine yürümüşler. Kadın ise başına gelecekleri anladığı için hemen çıkarıp dedeciğin örtüsünü ve de kuzusunu vermiş. Yaptıkları için dedecikten özür dilemiş. Yaşlı adam da flütü çalmaya son vermiş. Flüt susunca eli sopalı adamlar da ortadan kaybolmuş. Dedecik hemen Rüzgar'ın annesinin kendisine verdiği armağanlarla birlikte evinin yolunu tutmuş. O günden sonra da dedecikle ninecik kimseye muhtaç olmadan mutlu ve bolluk içinde bir yaşam sürmüşler.